Selam sevgili hanımlar. Fatoş'un Örgü Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine kırmızı ve beyaz bir iple geldim karşınıza. Ben çok seviyorum kırmızı beyaz, çok güzel yakışıyor birbirine. İplerim orta kalınlıkta bir ip. Şişlerim üç buçuk numara. Ee, ilmek sayılarım dört dört dördün katları artı bir. Ben şöyle bir iki sıra haroşa başladım. Siz istediğiniz lastiği uygularsınız altına. Dilerseniz model kurulumuna geçelim. İlk ilmeğim renk geçişi olduğu için ilk ilmeğimi örüyorum. Şimdi ilk ilmeğimi ördüm, renk geçişi değil. üç ilmek düz. bir, iki, üç. Kenar ilmeğimle dört. Bir ilmek örmeden alıyorum. bir, iki, üç ilmek düz. Bir ilmek örmeden alıyorum. bir, iki, üç ilmek düz. Bir ilmek örmeden alıyorum. bir, iki, üç ilmek düz. Bir ilmek örmeden alıyorum. bir, iki, üç. Bir ilmek örmeden alıyorum. bir, iki, üç ilmek örüyorum. Bir ilmek de kenar ilmeğimi örüyorum ve dönüyorum. Şimdi modelin arka yüzündeyim. Modelin arka yüzünde bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Örmeden aldığımız ilmeği yine örmeden alıyoruz. Arka yüzden ilmeklerimizi düz örüyoruz. Örmeden aldığımız ilmeğimizi yine örmeden alıyoruz. bir, iki, üç ilmek düz ördük. Örmeden aldığımız ilmeği yine örmeden aldık. İp biz kendimizden tarafta. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Örmeden aldığım ilmeğimi yine örmeden aldım. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Örmeden aldığım ilmeği örmeden aldım. bir, iki, üç ilmek düz örüyorum. İpi kendimden tarafa alıyorum. Örmeden aldığım ilmeğimi yine örmeden alıyorum. üç ilmek örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüp dönüyorum. Modelin ön yüzündeyim.
Tekrar üç ilmeğimizi düz örüyoruz. bir, iki, üç. Örmeden aldığımız ilmeğimizi yine örmeden alıyoruz. bir, iki, üç ilmek düz örüyoruz. Örmeden aldığımız ilmeğimizi yine örmeden alıyoruz. bir, iki, üç ilmek düz örüyoruz. Örmeden aldığımız ilmeğimizi yine örmeden alıyoruz. bir, iki, üç ilmek düz örüyoruz. Örmeden aldığımız ilmeğimizi yine örmeden alıyoruz. bir, iki, üç ilmek düz örüyoruz. Örmeden aldığımız ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Hep zaten e, bu örmeden aldığımız ilmekleri alırken ip arka tarafta kalacak. Ters yüzde. bir, iki, üç. Arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Şimdi buradaki üç ilmeğimi düz örüyorum. bir, iki, üç. Örmeden aldığım kırmızı ilmeğimi ters örüyorum. Bir ilmek. üç ilmek düz, bir. Modelin arka yüzündeyiz. üç tane düz, bir tane örmeden alıyoruz. bir, iki, üç düz, örmeden aldığımız ilmeğimizi de ters örüyoruz. Bu sıra örüyoruz onu. bir, iki, üç ilmek düz örüyoruz. Örmeden aldığımız kırmızı ilmeğimizi de bu yüzde ters örüyoruz. bir, iki, üç ilmek düz örüyoruz. Örmeden aldığımız ilmeğimizi de ters örüyoruz. bir, iki, üç ilmeğimizi örüp kenar ilmeğimizi de örüp dönüyoruz. Şimdi tekrar renk geçişi yapıyoruz. Kırmızı ipimize geçiyoruz. Renk geçişi olduğu için ilk ilmeğimi örüyorum. Şimdi yanındaki üç ilmeği düz örüyorum. bir, iki, üç ilmek arkadaşlar. Kenardaki ilmeği de örünce dört ilmek. Bunu örmeden alıyorum. üç ilmek düz örüyoruz. bir, iki, üç. Bunu örmeden alıyoruz dördüncü ilmeğimizi.
bir, iki, üç düz örüyoruz. Modelin ön yüzündeyiz. Renk geçişi yaptık. Örmeden alıyoruz. üç ilmek düz örüyoruz. bir, iki, üç. Dördüncü ilmeğimizi örmeden alıyoruz. bir, iki, üç. Örmeden alıyoruz. bir, iki, üç. Kenar ilmeğimizi de örüp dönüyoruz. Böyle bir görünüm oldu. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Yanındaki üç ilmeğimi düz örüyorum arka yüzden. bir, iki, üç. Örmeden aldığım ipi kendimden tarafa alıp örmeden aldığım ilmeği örmeden alıyorum. bir, iki, üç ilmek düz örüyorum. Modelin arka yüzündeyim. İpi kendimden tarafa alıp örmeden aldığım ilmeği örmeden alıyorum. bir, iki, üç ilmek düz örüyorum. İpi kendimden taraf alıp örmeden aldığım ilmeğimi yine örmeden alıyorum. bir, iki, üç ilmek düz örüyorum. Örmeden aldığım ilmeğimi örmeden alıyorum yine. üç ilmek düz örüyoruz. Bir ilmek örmeden alıyoruz. Kenar ilmeğimizi de örüp dönüyoruz. Modelin ön yüzündeyiz. Her modelde buradan örmeden aldığımız ilmeği her renk geçişinde örmeden alacağız. Örmeden alıyorum. üç ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç. Örmeden alıyorum dördüncü ilmeğimi. bir, iki, üç ilmek düz örüyorum. Örmeden alıyorum. bir, iki, üç ilmek örmeden düz örüyorum. Yanındakini örmeden alıyorum. bir, iki, üç ilmek düz örüyorum. Dördüncü ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki, üç ilmek düz örüyorum. Örmeden alıyorum. üç ilmeğimi örüp kenar ilmeğimi de örüp dönüyorum. Bu sırada yine kenar ilmeğimi örmeden aldım. üç ilmeğimi düz örüyorum. Ters yön, modelin ters yüzündeyim. üç ilmek düz örüyorum. Örmeden aldığım beyaz ilmeğimi ters örüyorum. Yanındaki üç ilmeği modelin arka yüzünde düz örüyorum. Örmeden aldığım beyaz ilmeği ters örüyorum. üç ilmek düz örüyorum.
Örmeden aldığım beyaz ilmeğimi de ters örüyorum. Örmeden üç ilmek örüyorum. Örmeden aldığım beyaz ilmeğimi de ters örüyorum. bir, iki, üç ilmek düz örüyorum. Örmeden aldığım beyaz ilmeğimi ters örüyorum. bir, iki, üç ilmek düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Sıramı tamamlıyorum. Bakın model belli oldu. Bir sıra daha gideyim. Bakın şimdi. Şimdi kırmızıyla bitti işimiz. Tekrar beyaza geçtik. Renk geçişi olduğu için ilk ilmeğimi örüyorum. Bak, kenar ilmeğimi. Yanındaki üç ilmeği düz örüyorum. bir, iki, üç. İpimi arka tarafa alıp dördüncü ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki, üç ilmek düz örüyorum. Dördüncü ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki, üç ilmek düz örüyorum. Dördüncü ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki, üç ilmek düz örüyorum. Dördüncü ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki, üç ilmek düz örüyorum. Dördüncü ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki, üç ilmek düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Ön sıramı tamamlıyorum. Arka sıradayız. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Yanındaki üç ilmeğimi arka sıradan düz örüyorum. bir, iki, üç. İpi kendimden taraf alıyorum. Örmeden aldığım ilmeği tekrar örmeden alıyorum. Yanındaki üç ilmeğimi arka sıradan düz örüyorum. Bir ilmeğimi örmeden alıyorum. Yanındaki üç ilmeğimi düz örüyorum arka sıradan. Tekrar örmeden alıyorum. Yanındaki üç ilmeğimi düz örüyorum. Örmeden alıyorum. üç ilmek düz örüyorum. Örmeden alıyorum. üç ilmek düz örüyorum. Daha fazla uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Tekrar arkadan gidiyoruz. Bakın model kuruldu. Modelimiz bu. Daha önce yaptığım büyük parçayı göstereyim ben size. Büyük parçada da duruşu bu. Çok güzel bir model. Bugünkü çalışmam da bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, kendinize iyi bakın.